Herkese merhabalar. Havva'nın Hobi Dünyası kanalına hoş geldiniz sevgili hanımlar, sevgili takipçilerim. Bugün de sizlere sade pudra pembesi yazmaya tek renk, tek sırada ilerleyen basit ama bir o kadar da güzel olan bir model paylaşacağım. Bu modeli tek renk, böyle tek sıra model sevenler gerçekten çok beğenecekler. Tam sizlik bir model diyebilirim arkadaşlar. Evet, dediğim gibi tek renkten yapacağım için sadece pudra pembesi rengim var arkadaşlar. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Videomuza başlamadan önce kanalıma destek amaçlı abone olup videolarımı da beğenirseniz, zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğimiz bütün videolardan, bütün modellerden ilk sizlerin haberi olacaktır. Daha önce gelmişseniz videoma abone olup destek olmuşsanız da herkesten Allah razı olsun diyorum ve iyi ki varsınız diyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Evet, küçük hatırlatmamı da yaptıktan sonra hemen iğnemizi, pembe ipimizi takıp geliyoruz. Ve ben ön hazırlık olarak zürafamı bu şekilde çektim. Hazırladım arkadaşlar. Sizler de bu şekilde yapıp hazırlayın. Çünkü zürafa isteyen bir model. Hani ister yapın ister yapam- yapmayın demeyeceğim. Çünkü zürafa gerekli bir model. Hemen şöyle yazmamızı toparlayalım ve Bismillahirrahmanirrahim diyerekten modelimizin yapımına başlayalım. Şöyle en baştaki zürafamıza ipimizi sabitleyelim. Evet, ipimi de biraz uzun takmışım. Aslında video çekerken hep kısa takayım diyorum. Alışkanlık, uzun takıyorum arkadaşlar. İlk yeni başlayanlar mutlaka kısa kısa takın ipinizi. Evet, ipimi buraya sabitledim. Şimdi hemen bir sonraki zürafamıza geçiş yapıyoruz. Bu şekilde tam ortalı bir şekilde ipimizi çektik. Hemen yandaki zürafamıza geçiş yapıyoruz. Az önceki zürafadan şöyle bir tık daha iri olabilir bu. Hemen şöyle arkadaşlar tuttuğumuz zaman geriye döneceğiz. Geriye nasıl dönüyoruz? Şöyle zürafamızın içerisine iğnemizi girdirdik. Buradaki ipimiz gördüğünüz gibi burada kaldı. Şimdi bu kalan ipimizi iğnemizin şöyle üst tarafından, şu arkadaki ipi de şöyle iğnemize takılı olan ipi de şöyle arkadaşlar arkadan dolandırıp ipimizi çekiyoruz. Hani ipimizi çekerken Şöyle hafif yana doğru kaydırıyoruz. Yani ortalı bir şekilde düğümümüzü yapmadık gördüğünüz gibi. Yana doğru kaydırdık. Şimdi buraya pırpır yapacağız. Aynı şekilde girdik. Ayarlayacağız. Şöyle arkadaşlar, ne küçük ne büyük, orta boy bir adet pırpırımızı yaptık. Şimdi hemen aynı boyutlarda bir pırpır daha yapıyoruz. Şöyle ayarlayın, şöyle öbürüne ayarlayın. Daha sonra ipinizi çekin arkadaşlar. Evet, ikinci pırpırımı da yaptıktan sonra aynı yere hemen üçüncü pırpırımızı da aynı boyutlarda yapıyoruz. Şöyle ayarlayın bir önceki pırpırımızın boyuna göre ve ipimizi çekin. Bu şekilde üç adet pırpırımız oluştu arkadaşlar. En son yaptığımız pırpıra düğüm yapacağız arkadaşlar. Şöyle pırpırımızın içerisine iğnemizi girdirdik. Buradaki kalan ipimizi önden, iğnemize takılı olan ipimizi de arkadan getirip tam ortalı bir şekilde düğümümüzü attık. Gördüğünüz gibi bu kilit işlemi arkadaşlar. Şimdi yandaki pırpırımızı atlayıp diğer pırpırımıza köprü yapacağız arkadaşlar. Nasıl köprü yapacağız? Gene aynı şekilde kilit işlemiyle şöyle ayarlayacağız. İpimizi tam çekmeden önce şöyle bombeli bir köprü bırakacağız. Şöyle bir bombe bizim için yeterli arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Şimdi en baştaki pırpırımıza geçişimizi yaptıktan sonra hemen yaptığımız köprünün içerisine bir adet sık iğne yaptık. Şimdi hemen sık iğneden sonra küçük bir pırpır yapıyorum. Şöyle pırpırımızın boyu küçük olsun arkadaşlar. Yani kirpik olacak bunlar arkadaşlar. Evet, birinci kirpiğimizi yaptık buraya. Yani pırpırımızı yaptık. Hemen bir sık iğne daha yapıyoruz. Hemen tekrardan küçük pırpırımızın aynı boyutlarda bir daha yapıyoruz. Şöyle ayarlayın, çekin. Tam çekmeden önce şöyle iğneniz yardımıyla boyunu ayarlayın ve hızlıca çekin. Şimdi tekrardan bir adet sık iğne yapacağız.
Evet. Şimdi bir kirpik daha yapacağız. Yani küçük pırpırımızı tekrardan yapalım. Şöyle ayarlayın, çekin. Hemen bir sık iğnemizi daha yapıyoruz. Bir pırpır daha yapıyoruz. Bu şekilde bu yaptığımız yuvayı dolduracağız arkadaşlar. Hemen küçük pırpırımı tekrardan yaptım. Şöyle arada boşluk kalmasın diye elinizle bir parça çekiştirebilirsiniz. Hemen yanına sık iğnemizi tekrardan yaptık. Yanına pırpırımızı yapıyoruz. Aynı mekik görüntüsünde oluyor arkadaşlar. Sık iğnemi tekrardan yapıyorum ve pırpırımızı tekrardan buraya yaptık arkadaşlar. Tam altı adet pırpırımız oldu. Şimdi tekrardan şu çıktığımız pırpır var arkadaşlar. Düğüm yaptığımız pırpır var. O pırpırın içerisine şöyle bir sık iğne batacağız arkadaşlar. O da düzgün durması için bu şekilde sıkılaştırdık ve şu görüntüyü aldık arkadaşlar. Şimdi, şimdi hemen devam edeceğiz. bir, iki, üç tane zürafamızı burada bıraktık. Hemen dördüncü zürafamıza bu şekilde ipimizi indirelim. Yani ipimizi kırmadan devam edeceğiz. Şöyle ayarlayın arkadaşlar. Çok gergin veya gevşek durmasın. Şu ayar iyidir arkadaşlar. Hemen yanındaki zürafamıza geçiş yapıyoruz. Bu şekilde ve kilit yöntemiyle geriye döneceğiz yaptığımız zürafaya. İğnemizi girdirdik zürafamıza. Bu şekilde yana doğru ipimizi düğümledik ve şimdi buraya üç adet pırpır yapıyoruz.
Birinci pırpırımı yaptım. Hemen ikinci pırpırımı yaptım ve üçüncü pırpırımızı yaptık. En son yaptığımız pırpırımıza düğüm atıp ortalı bir şekilde ipimizi çekiyoruz. Şimdi ortadaki pırpırı bırakıp bir sonraki pırpıra ipimizi atacağız arkadaşlar. Aynı düğüm yapar gibi, fakat bu sefer ara boşluğu ayarlayıp bu şekilde ayar verip daha sonra ipimizi çekeceğiz. Gördüğünüz gibi bir köprü oluşturmuş olduk. Hafif bombeli bir köprümüz oldu. Şimdi hemen bu köprümüzün içerisine bir adet sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde sık iğnemizi yaptık. Hemen minik pırpırımızı yapıyoruz. Pırpırımızın boyunu ayarlayın. Hani büyük de olmasın. Şöyle yeterli. Hemen yanısına bir sık iğne yapıyoruz. Hemen yanına bir kirpik yapıyoruz. Şöyle dediğim gibi kirpiklerinizi ayarlayın. Hep aynı boyda görünsünler. Hemen sık iğnemi yapıyorum. Şöyle pırpırımızı yapıyorum. Şöyle biraz elimizle asılalım ki aradaki boşluğumuz şöyle kapansın. Hemen sık iğnemizi tekrardan yapalım. Pırpırımızı yanına yapalım. Dediğim gibi bir sık iğne, bir pırpır, bir sık iğne, bir pırpır, bu şekilde oyamız ilerleyecek. Ta ki altı adet pırpır olana kadar bu şekilde köprümüzün üzerini dolduracağız arkadaşlar. Benim son pırpırım kaldı. Hemen sık iğnemi yapıyorum. Şöyle elimle düzeltiyorum yaptığım yeri ve son pırpırımı da buraya yapıp Şöyle çekmeden önce öbür pırpırlara boyunu ayarlayın. Daha sonra çekin. Büyüklüğünü küçüklüğünü tam çekmeden ayar verin arkadaşlar. O şekilde çekin. Yani hepsi eşit dursun. Evet, en son şuradaki pırpırımıza da sık iğne şeklinde batarız. Evet, şimdi bir, iki, üç zürafayı bıraktık. Dördüncü zürafamıza ipimizi bu şekilde indiriyoruz. İndirirken şöyle ayarlayın mesafeyi arkadaşlar. Şöyle ayarını verin. Daha sonra çekin. Bu şekilde oyamız. Ben şöyle hemen bir iki tane daha yapayım. Evet, ben birkaç tanesini bu şekilde yaptım arkadaşlar. Şimdi biraz daha ilerleteyim. Çoklu halini de sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Daha sonra videomuzu bitirelim inşallah. Evet, sizler de yapın. Ben de yapıp geliyorum. Evet, ben modelimi bu şekilde ilerlettim sevgili hanımlar. Gerçekten çok zarif, çok kibar, tek seferde, tek renkte biten harika bir model oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Sizlerin de e, hoşuna gitmiştir modelimiz. Gerçekten yapımı kolay. Hemen hemen iki günde, bilemedin üç günde bitebilecek bir e, model arkadaşlar. Her yaş grubuna da hitap eden bir model arkadaşlar. Yani e, on yaşından tutun da altmış yaşına, yetmiş yaşına kadar kullanabilecek bir model diyebilirim. Evet sevgili bayanlar, sevgili takipçilerim, beni buraya kadar izleyip dinleyen tüm takipçilerime sonsuz teşekkür ediyorum. Bu videoyla da ilk kez kanalımı ziyaret ediyorsanız da, ilk kez tanışıyorsak da kanalıma destek amaçlı abone olup videolarımı da beğenirseniz, zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğimiz bütün modellerden, bütün oya modellerinden sizler de ilk haberdar olabilirsiniz. Evet, eğer modelimi gerçekten beğendiyseniz yorum kısmına küçücük de olsa bir emoji bırakırsanız ben de sizin beğendiğinizi oradan anlarım arkadaşlar. Yeni videolarımda, yeni modellerimde tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.